Çekilsene be önümden adam. Apartmanı güvenliği benden sorma. Önce bir söyle, kime geldiniz? Ben adanın eniştesiyim. Vay ya bir şeyler boş geldi. düğünü vardı, memleketteydik, yeni geldik. Malum, yabancı görüyor, sorma adettir. Burası büyük şehir, hırlı hırsız belli olmaz. Hassasiyetinden dolayı seni tebrik ederim. Yalnız nabız düşmeden eve git, beliyim. Malum yağ yakımı 125'in üstünde başlıyor. Tamam, tamam, ben sütmeyim, buyurun. <laughs> Tutma sen beni, kolay gelsin. Adana damadı selamlar. Damat derken altın işte ne oldu sen biliyordun değil mi neyi biliyordum damadı neydi <laughs> ne damadı kim damat kime işte ne damadı ya Necmi Efendi apartman görevlisi. ...damada selam söyle dedi de... Hı. ...kim? Kim bu damat Yasemin? <laughs> o şey, o şey diyordur işte yani e, Bora Bey, e, Bora Bey diyordur o. Kesin o Bora Bey diyordur, Kapıcı neden bizim komandoya damat diyor Yasemin? Enişte ya sen de canım lafın girişi söylüyordur ona adama. Lafın girişi olduğuna göre bu herif bu eve girip çıkıyor hem de evli barklı haliyle. Ben bu komandoyu öldürmez miyim Yasemin? İşte! Öldürmek. falan raptar ediyorsun. Gerçek ablamı ya şimdi duyacak bunları. Şekeri taban yapacağım. Bilmeden etmeden. Ne şey Ay şekerim düştü galiba. At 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 bir şeyler ağzına. Ay uyuyamadım doğru düzgün. Bütün gece soldan sağa sağdan sola. Hmm. Hayırlara gitsin inşallah. Yine ağaç mı gördün ablacığım rüyanda? Ağaç olsa keşke. Hiç hayır değil Yasemin. Hiç hayır değil. Rahmetli ablam girdi rüyama. Emanetime layıkıyla bakamadınız dedi. Tövbe tövbe ablacığım ya. Rüyaların hem tersi çıkar. Sen bebek gibi baktın adaya. Yok yok. Yok ben karar mı verdim? <laughs> Neye karar verdin der ki sen? Adayı evlendirene kadar burada kalacağız. Ne? ne? Nereye burada kalıyoruz? Nereden bileceğiz? Kimdir o hayırlı kısmet? Nereden gelecek? Ne zaman gelecek? Benim aklımda var bir şey. Kim? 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 Bora. Bora. Ada için çok iyi bir insan. Ben hissederim ya. Ben biliyorum. O Bora adayı bir aşık oluverse. Ay ada da hemen ona aşık oluverir zaten. Yok yok. Ben ablamın emanetini o Bora ile evlendirmeden Bursa'ya falan dönmüyorum. Burada kalacağız. Emin misin herkese? Kalacağız diyorsam kalacağız aslan. İkiletme, ikiletme. Tamam, tamam. Aslan sen niye bu kadar duygulandın? <laughs> Aşk kendi seçer. Sen...